Adamların ortamına bak. Bizim neyimiz var ki?
Merak etme.
Peşimde dolaş.
Maşallahımız var.
İşin gücün taş. Mobese de flash. Atıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben nasıl giriş yapacağımı unuttum. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz videomuza. Bugün yine Tesla fabrikasına atlayacağız. Sulak yerde yetişmiş aşağılıklar gibi bağıracağız. Bu kadar yani. Video bundan ibaret. Hadi geçelim bacısı. Yeridek bacısı. Adamların şeklini kaydırak. Yeri bakayım.
Abi düzgün indirsen sevinirim ya. Sana zahmet.
Ya düzgün indirsek daha da olmaz yani. İlk başta bir aksiyon yaşamamız lazım bizim.
Abi ilk biz inelim dedik ama.
Oğlum çatıya inecek ya.
Abi beni de bak ben ta yolun öteki tarafına gidiyorum.
Abo. Evet arkadaşlar. Oba. Ayağım kırıldı. Ha, adamlar geldi.
Adamlar geldiler bak sıkıyorlar abi.
Gene Ramiz dayının şeyini buldum bir dakika. Çocuğu. Gel gel. Ağzına sıçtım gel gel.
Abi karşımdalar, vurayım mı vurmayayım mı?
Oğlum vursana adamları, ben ne bekleyeyim? Şu ayağıma bir bandaj sarayım da çatıdan düştüm ya.
Abi silah yok ya. Beni görmezler.
Evet.
Sıkayım mı sıkmayayım mı?
Bacağı kıllı gibi geliyorum arkadaşlar. Nerede? Ses geliyor. Götün ise dışarı çık hadi. Ah, ah, çık. <laughs> Abo. Oğlum neyle sıkıyor lan? Mutantla sıkıyor bana ha.
Abi geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gel gel. Dur. <laughs> Patladı o. Diğeri nerede? Gel. Gel gel, arkadaşım kurtarmaya geliyor.
Karşımda.
<laughs> Bir tane yürü. Diğeri nerede? Gel gel.
Sıktım abi. Canım.
Şe! <laughs> İkisi de gitti. Adamları deştim yine ya. Aba o M416 varmış la. Karşısında Ramiz dayı gibi tabancayı da sıkayım la ben de. Abo. Kardeşim drop'a açsak bu kadar loot yapamazdık bence ha. Hele bak hele.
Abi bana da bir şeyler var mı içinde?
Yo bir şey çıkmadı ya fazla.
Dayısı fazladan 556 var mı?
Yok ya fazla yok. Oğlum gene başlama bak ha. <laughs> Ya bakın bir dakika, kafamızın içi zaten dolu. Hele bak gene halkımızı selamladık arkadaşlar. Yapılayım mı Tesla? Abi darabaları kapattık. Şimdi şurada iyi bir hakkimize göre. <laughs> Darabaları kapatmış iyi bir sıçak. Of 4x buldum. Bulmadım. 4x yok. Evet. Çıkın.
Abi niye yalan söylüyorsun? Yan ekrandan gördüm seni. 4x buldum.
Yoksa ben de eşeğim. Zaten yan tarafta oturayım, yalan söylemeye çalışayım.
Boşta da duruyor ya orada. Ben bu kapıyı koruyorum abi.
Allah kimseyi vizyonsuz yalancı etmesin ya. Oğlum uyuştu namusuma ya. O kadar ki cebim dolu. Dedim ses geliyor ya. Ya sabır ya. Tırcı Ahmet abi gidiyor yine ya.
Sıkayım mı?
La sıktığına değmez ki, içinden anca çer çöp çıkıyor anasını satayım yani mermimizi harcadığımız bize kalıyor.
Abi içinde sanki
İçinden anca iyi bir mermi çıkıyor.
kimse.
Ahmet abi. Ahmet abi senin. Ahmet abi kulliniyim Ahmet abi.
Geçtim.
Aferin. Hele bak lan içine bak. Çoluk çocuk silah çıkıyor.
Abi bir ses duydum sanki ama.
Abi üstünden geçtik ya. Parollar patladı. Eşeklemeye girmek ister misin? Allah tarafından ölmesi yaşarsak çoluğa çocuğa karışacak ileride.
Sen şimdi iyi bak abi.
Nereye gidecek? O ne lan? Orada ne? Düğün mü var ne?
Of.
Alo!
Oo yedim ha sanki.
Atıyor!
Kulağımı sıyırdı.
Bir dakika.
İşaretledim abi.
Ha.
Neredeler oğlum?
Tepenin ardındalar abi.
Ardından doğarken tepelerin götüne koyayım. Bütün teletabilerin. Ha gitti. Wi-Fi ile bağlanıp parmağı çaldım kendine uzaktan. Kablosuz parmak. Kardeşim direkt üstlerine bas. Arkadaşlar <laughs> oh. Yanlışlıkla sıktın herhalde deli. Yanlışlıkla sıktın. Mermi bitti. Bir dakika. Abo, Cesim neyle sıktın lan öyle?
Abi malın iyisi bende de var abi.
Mermi bitti lan. Abo bir dakika, bir dakika. Adamı. Neyim lan deli ha? FBI. Biraz önce yedi. Abo sen bayıldın mı lan?
Abi beni yatırdılar ya.
Bir dakika sistem abi. Arkadan kulluğumuzu yalamasınlar.
Abi bütün neşem kaçtı ya.
Mermi yemek kötü bir şey dayısı ya.
Bir de arkadan yedim ben bir anda. Hissetmedim yani.
Arkadan mıydın?
Temiz soktu.
<laughs> Senin kafanı. 3 seviye çanta.
Dedim orada.
3 seviye kastan daha iyi arkadaşlar.
Beleşçi oldu.
Ah! Gene günah, yazık günah bunlara ya.
Yazık ya. Vallahi ne kadar bot var.
Yeter ya. Ama ileride ne var la öyle? 2 tane drop düşmüş ha.
Marked a location.
Kim attı ile?
Abi karşıdalar, daha yeni geldiğimiz yerden atıyor.
Kim attı? Ah! Hı! Patladı o. Bot mu? Bot değildi bence.
Bence bot o kadar uzaktan sıkamaz abi.
Bence de ya. Bot vuran falan yazmayın.
Abi fazladan 556 varmış bak burada, alacaksan al. Sen vermezsin.
Estağfurullah. Oğlum niye benim vicdan azabına sokmaya mı çalışayım? Bak bak. <laughs> Bir tane akıllı aşağıda. Arabam geliyor. Ah!
Araba geldi.
Geçsin arayı. Lan kardeşim. Kaçmayın lan. Bacağı alırlar, gel gel. Yağlı yoğurtlar kaçtı dur. Allah Allah. Oğlum bunları paradan mı yol ilerle? Bu ne oğlum? Belediye yemek mi veriyor oğlum burada? Abo!
Temiz çekti.
Neyden vurduk? Daşla mı öldürdü?
Uf.
Oğlum eğil eğil. Boku yiyecek ha.
Ben de vurdum.
Yorum temiz vurdu la.
Bana da iyi çekti.
Kulağımdan kan geldi bence.
Biraz arkaya doğru çekeceğim. Kaçmak değil bu ya. Arkaya çekiliyorum sadece.
Evet.
Taktik yapacağım abi.
Arkadaşlar 40 senelik göt korkusunun adını da geri çekilme koymuşlar. Bir dakika dalacağım. Gelin arkadaşlar. O uzaktan öyle sıkması deli ha deliler. Ha bak geldi.
Abi nerede işaret atar mısın?
Dur. İşaretlik bir şey de abisi. Dur ses kasıyorum şu anda. Osurup mosurma ha. Abav! Gidiyor. Neredeler? Kalkanı açtım arkadaşlar. Bak gördün mü? Kalkan önemi. Aşağı düştüm. Kalkan önemi ama aşağı düştüm bir dakika. Oğlum.
Beni yatırdı.
Abicim şu ölmeyin ölme. Aşağılığın çocuğu.
Abi yanına doğru geliyorum yavaş.
Bize iyi zorladı ama ha. Masan götümün ucuna kan var bak. Kan sıçtırdım bence. 5 milyarlık koltuğa bir yaslayayım mı? Şaka şaka yaptık arkadaşlar. YouTuber'lar kazanmıyor bacısı. <laughs> 9 milyar değil arkadaşlar, 1 milyar yani. Götümüz o kadar değerli değil yani. Ağzıma sanki kan tadı geldi.
Abi ya.
Adam öyle temiz bir kafama çekti ki gerçekten burnum kanayacaktı. Cesim kardeşim kangal gibi çıkma oradan, gel bak içeri gel.
Peki arka koltuktayım. Ön koltuktayım.
Oğlum ne?
Bak buradayım.
<laughs> Oğlum 3 harfli gibi yeri değiştirme ne? Burada araba var.
Burada iki tane drop vardı abi biraz önce. Onu aldılar mı acaba?
Onu bırakırlar mı oğlum ha? Şey, haritanın hepsi acı oğlu aç. Yerde ısırılmış somunu görseler ceplerine koyacaklar. Şu drop'a bakak mı, bizi zingirtettiler mi acaba? Şu pick-up'ın da bir gün az şeyini değiştirek ya. Kaplamasını değiştirek hele bak hele. Dansöz süt yeni gibi. Aha.
Ya.
Ya sabır Allah. Ahmet abi git artık ya. Ahmet abi. Bu bizim takip ediniyle alacağı var mı sende bunun? İtinin kafası.
Abi fazladan 556 bulursan bana söylesene ya. Şimdi gene lazım.
Oğlum yan taraftan bakıp bana sıkıntı mı verin lan? Zaten kendi eşekliğin mahiyeti yapma yani. Yapma bak, güzellikle söylüyorum sana, yapma.
Sanki birazdan kulağımın köküne bir tane yiyecek gibi hissedeyim ya.
Bence dümbükler burada.
Marked a location.
Bence onlar orada sesini çıkarmıyorlar. İçeride ya sıçıyorlar ya işiler. Aha. O ne lan?
Aa. Ama oraya motor gelmiş abi ya.
Mark.
Abo! Yiyecektim ha. Bir dakika.
Lan köküne çek.
Çe! Abo! Kulağımın üstüne çektiler. Dur dur dur. Abo! Oğlum dur, sıkma lan, bayılırsın ha.
Ama o yedim abi ben de bir tane.
Oğlum bir dakika dur dur. Dur şunları bir zingirdatayım dur.
Dur canımı toplayayım da abi.
Çe! Bir tane. Gel bir tane daha sık. Sen ya. Abo!
Klavye kaptı ya.
<laughs> Çıktığı gibi beynini çıkartacağım yani. Bu sis de olmasa ne yapacaksınız anasını zaten bilmiyorum. Madem oradan sisten çıkacaksınız ne diye bok yediniz? Ha. Çe! Kafası değil mi lan? Zil! <laughs> Kafadan yedi! Kafadan yedi ama niye kafadan yazmadı? Cesim bas, Cesim bas.
Basalım abi, basalım.
Bas abi bas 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 bas. Genler yoksa bize bas. Oğlum dur, koşarak gitme, gel gel. Koşarak.
Abi binemedim ya.
Biz gidene kadar zaten adamlar boostunu fulledi. Canlarından doldurdular yani.
Gördüğüm anda tarayayım mı abi?
Oğlum dur, bomba atama. Bombayı nereye attın lan? Ay dara! Dara kardeşim dara! Allah'ını seveyim senin. Arabadan insen keşke. Çe! Araba kaç, araba yanacak, araba yanacak, araba yandı. Kalkan var. Tamam.
Ben dalıyorum abi bu Allahsızlara.
Dur dur, bomba atacağım, dur dalma. Çe!
Ben dalacağım bunlar abi. Abi yatak var.
Abicim yatma Allah rızası için ya. Öleceğim bileyim değil mi? Nasıl kurtarayım ben seni şimdi?
Sana doğru geleyim mi abi?
AVM mi sıkıyorlar? AVM mi sıktılar lan?
Sana doğru geleyim mi abi?
Bir dakika gelme bana doğru gelme abi. Bana doğru gelip de ben de batırma dur. Zaten göt korkusunun ne yapacağımı bilmiyorum. Neredeler la bunlar?
Abi yanımda.
Dur. Aba öldün ha. İki kişiler ha. Deli geldi. Tekini aldım. Diğer nerede? Yani zemir bitirek de. Kışın çocuğu seni. Bir dakika. Abo geldi. Evet arkadaşlar. Çek. Abo, abo yandım. Adam karabalcanla mı sıktı la bana? Abo canım dizimde arkadaşlar. Allah bugün nerede gösterdim. Çok şükür yarabbim.
Abi araba da yok. Neyle gideceksin?
Sen yine hastane setyesiyle gidecek arkadaşlar.
Abi
Şu şeye bak la, bunun götü başı bir şekil ya.
alana çabuk girmen lazım.
Şu oturduğumuz yere bak, sanki kaset çaların üstüne oturup ya. Götümün arasına gireyim. Şu avantaja bakar ara.
Ne kadar güzel park ettin abi ya.
Nasıl ettim lan?
Abo alt takımları ben şey ettik. Binilmiyor mu ne? Ben askerde dağdayken nasıl bir şey vardı biliyor musun?
Sen nerede yaptın askerliği?
Adamlar, ben askerliği Bornova'nın dağlarında yaptım. Çok pislik bir yerde.
Allah Allah.
Ha, İzmir'in dağları.
Askerlik yapan arkadaşlara sapanla terörist vurma.
Sapanla terörist vuruyorduk yani o derece. He.
Bu challenge mıydı normal miydi?
<laughs> Challenge'lerle normal imkansızlıklar içindeydik. Abo araba var.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Pikabı koymuşlar keşke. He.
Bu oyunu birinci olmadan gelme.
Sıkıntımız zaten bize yetiydi anasını satayım. Götümüze ateşi düşürdü. Eyvallah.
Gelme abi, bu oyun birinci olmadan gelme. Yoksa akşamleyin bacan kebabından bir dürüm vermem.
Abo. Bitirelim o zaman gene. Bir dakika. Bak bu da komando taktiği biliyor musun?
Yani korkup yere yatma taktiği değil yani.
Komando sürünme bu.
Aa.
Pusma değil yani bu sürünme.
Buna bir şey diyordun sen.
Ah gene aklıma geldi ya.
3-5
Otlar gözümüze girdi ya. Askerde var ya böyle 40 kilometre süründüğümü bileyim aynı bu şekil.
40 kilometre.
He.
Ben arabayla giderken bir saat sürüyorum. Sen buraya kaç günde gittin acaba?
<laughs> Kaç günlerle 2 saat mi 3 saat sürdü ama öğlen yemeğinde nohut dürümü yemiştim biliyor musun?
Hızlı bir sürünme.
Bir süratli yedim sürünerek.
Gücünü kuvvetini üfler bisküvilerinden değil de nohut dürümden alıyorsun demek ki.
Nohut dürümünü alıyorum. Bir de balcan kebabının kenarlarını yedim. Aa gördüm adamı. Ama o inşallah beni görmediler.
İnşallah o seni görmedi abi.
Büyük ihtimal süründüğüm için görmedi bence. Bir dakika. Sıkmasak bence daha iyi olacak ama inşallah dayanabilirim. Abo nasıl sıkıntıya girdim lan, kalbim ağrıdı ha. Alan inşallah bana verir arkadaşlar. Kurban oldum Allah. Bu alan bir kere de bana versin ya. Aa gördüm ha bak. Baba bak. Çe! <laughs> Bir tane beleşte yedin ama bunu ha. Anasını satayım, normalde bu yoktu. <laughs> Bu yoktu, içimden geldi. Sisleri attık. Şöyle şuradan götürüm götürüm ilerleyek bakayım. Şu içeriden girersek büyük ihtimal götümü patlatırlar arkadaşlar. Oğlum burada acaba boşluk kalmış mıdır? Girebilir miyik?
Orada adam vardı.
İyi patlıyor ya.
Orada adam vardı abi.
Biz atmadık değil mi o bombaları?
Hayır. Ben öldüğüme göre kimse atmadı.
<laughs> Yokluğuna alışamadım dayısı.
Abi.
Anasını satayım, bu da normalde yoktu. Drink! İçimden geldi. İçeriden kondra sesi geliyor. Şu anda alandayız arkadaşlar. Au! <laughs> Alanı kendine verdi. Var mı lan boşluk? Abo! Ananı satayım, tam şeyde durmuş. Bu bir işaret mi Allah'ım? Alacak mıyız yoksa? İçeri bir girek bakayım. Ya Allah ya Bismillah.
Abi patlıcan dürümünü düşün.
Deyuslar nerede? İçeri deli geldi ha gençler. Abo nasıl kapanmış da içeri? Aa! Gel gel. Gel. <laughs> Teki göttü. <laughs> Neşem yerine geldi la. Dur. Diğeri nerede? Bir tane bomba atayım da inşallah. Kulliniz patlar. Ağzından sıçtım yağlı yoğurtları. Bak nasıl içeride nasıl? <laughs> Baba eşeğe bak. Tek ölmedi lan. Baba bana bak bak. Ne eşeğim oradan kafayı çıkaracağım tabi. Bir dakika.
Gençler neredesiniz? Çıkın bakayım dışarı. Cesim ya bitecek ya bitirecek kardeşim artık. Bu işin sonu yok.
Abi o iş sende artık. Parmağı çalmanın vakti geldi.
Bak şimdi iyice. Aa, bak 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 bak. Bak. Atlayayım mı lan? Ya Allah ya Bismillah.
Abi vakit.
Geliyor. Çıkın dışarı. Aldım. Aldım Allah'ıma Cesim çak. Bitirdik.
Helal olsun abi.
İşte bu böyle olur dayısı. Bu iş bu kadar.
Vakit iftar vakti değil. Vakit parmağı çalma vakti.
<laughs> Barbar çalım yerlere.
Parmağı çaldım.
Çak çak çak. 3x. Uy. Son olarak sözümü söylüyorum arkadaşlar. Dünya boştur lo. Evet arkadaşlar güzel bir win aldık. Videomuzun sonuna geldik. Orada ölseydim çok zoruma giderdi. Gece yatamazdım.
Bence patlıcan dürümünü hak ettin. Hadi kalkıp gidip patlıcanı yiyelim.
Evet. Hadi gidelim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu sonra kapatırım arkadaşlar. Balcan kebabı yemeye gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dürüm isteyen varsa alta yorum yapsın göndere eve.
Arkadaşlar balcan kebabı isteyen varsa yorumlarda belirtebilir. Şöyle alttan yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Önce balkan'a gidiyoruz.
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.